Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugünkü konumuz LGS Matematik çarpanlar ve katlar. Kendi notlarımdan hazırladığım yeni nesil soruda soru 20'de bakalım karşımıza neler çıkacak. Tunağan izlediği anime dizisinde bir bölüm için her asal çarpan sayısı bir tane olan dakikalarda reklam çıkmaktadır. Anime dizisinin bir bölümü 40 dakika olduğuna göre iki bölümün tamamını aralıksız izleyen Tunağan kaç reklam izlemiştir diye bir sorumuz var. Evet, burada ilk dikkat etmemiz gereken ifade her asal çarpan sayısı bir tane olan dakikalarda. Yani bir tane asal çarpanı olmasını istiyor. İkinci dikkat etmemiz gereken ifade ise bir bölüm için bunları söylüyor. Şimdi asal sayının tanımını hatırlayalım. Bir ve kendisine bölünüyordu, değil mi? Yani iki tane çarpanı vardı. Bu ikinci çarpan kendisi neydi? Bir tane asal çarpandı. Bakın, iki tane çarpanı olsun istemiyor. Bir tane asal çarpanı olan sayıları, yani asal sayıları yazabiliriz burada. Örnek 2'nin kaç tane asal çarpanı var? 1. 3'ün kaç tane asal çarpanı var? 1. 5'in, 7'nin. Yani asal sayıları 40'a kadar yazmamız gerekiyor. 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31 ve 37 şeklinde 12 tane sayıyı buluruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir ifade daha var. Burası çok çok önemli. Bir tane asal çarpanı olan sayılardan bazıları da şunlardır. 2 üzeri 2, yani 4 sayısının bir tane asal çarpanı vardır. 2 üzeri 3'ün, yani 8'in, 2 üzeri 4'ün, 16'nın, 2 üzeri 5'in, 32'nin, bunların, yani asal sayıların kuvvetlerinin de bir tane asal çarpanı vardır. O zaman 3 üzeri 2'den, yani 9'dan da bir tane asal çarpanı olan bir sayı olarak buluruz. 3 üzeri 3, 27, bir tane asal çarpanı vardır. 5'in karesi aynı şekilde ne olur? 25'te de bir tane asal çarpan vardır. Daha fazla kuvvetleri alamıyorum çünkü 40 dakikalık bir bölümden bahsediyor. 12 tane asal sayılardan geldi. 7 tane de asal sayıların kuvvetlerinden geldi. Bir tane asal çarpanı olan dakikalar. Yani toplamda bir bölüm için 19 tane reklam var. Tunağan 2 bölüm izlediği için cevabımız 19 değil 38. Şöyle D şıkkını değiştirelim. D şıkkı 38 şeklinde bulunur sevgili öğrenciler. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Başarılar dilerim.